Merhabalar, bir serinin ikinci oyunuyla karşınızdayım. Hani benim bir tane sevmeyen oyunum vardı. Belki hatırlamışsınızdır. İsmi de Dead Effect'ti. Çok kişi izlememişti.
Disable the lasers blocking the hallway.
Ama ben bu oyunun ikincisinden gerçek gerçekten düşündüm.
I did. To a power conduit from the laser blockade.
Ben herkesin seveceğini düşündüm, o yüzden çektim. Oyunun başında böyle direkt başlamıyoruz. Burada class seçiyoruz ikinci oyundaki gibi. Ve classların hemen sonunda da yetenekleri seçiyoruz. Classların farklı yetenekleri var. İkinci oyunda olduğu gibi öyle değişik köpekler. Şimdi elimde katana var. Ben katana seçtim.
It can't get to you.
Bir de o ger gördüğünüz gerçekten değil de o robotik bir şeydi.
Find the generator. I can hack into most doors and security systems.
Hepinizi keserim.
Only if they're powered.
Bu karakteri oynamayı çok seviyorum. Sen gel bakalım. Sen, ben seni birinci oyundan hatırlıyorum. Geleni şok ederim. Bu oyunda da çok silahı var. İşte başlıyoruz. Zombi doğru. Buggamer zombi, zombi doğramacılık. Yedi zombilerinizi doğuruyor. Zombi diyorum da burada farklı bir enfeksiyon falan dönmüş. Zombiyle alakası yok.
Watch out. A security drone has just activated.
Ben bu oyunu daha önce oynadım, ezberledim. Bunlara karşı bizim karakter çok güçsüz. Onun enerjisi bitikti. O yüzden saldırmadı.
Sorry, it wasn't powered, so I missed it. Luckily, it doesn't have any or- I'm sorry for this complication, but there was no other way. All Awoken soldiers are coming for us right now. I had to find a way to keep them busy.
Gelme oğlum. İleride oyunu çok fazla görmeye başlayacağız bunlardan.
Monstrosities out.
Şu an oyun başları olduğu için az çıkıyorlar. Ve ben de hepsini geçe geçe gidiyorum çok kolayca. İleride kapıları falan da ekleyeceğim. Sen yaşıyorsun. Yaşamıyor mu? Tamam. Buraya gideceğim.
You're close. Oh no, the cyberdog got to this sector. You'll have to deal with it.
Cyberdog. Bunlar arkalarından güçsüzler sanırım, hatırlamıyorum. Ama o Cyberdog'lara önden yaklaşmayacağımızı hatırlıyorum. Yo, önden daha güçsüzlermiş. Bunlar önce alacağım.
Now power up the generator.
Bak buradaki şeyi hareket ettirerek jeneratöre güç vermeye çalışıyorum.
Wow. Çok iyi ekledim.
Good. Now go to the door behind you. It leads back to me.
Heh. Sen delirme bak. Bunlar delirince güçlü oluyorlar. Böyle şeyler var. Yanlışlıkla tıkladım. Sen niye ters taklattın oğlum? Bir şey yapmadım ki. Kendi kendinize triplere girmeyin.
A lot. A few hundred. Maybe more.
Birinci oyundaki gibi burada da on, o gördüğünüz şeyleri tekmeliyoruz.
You need to slow down the soldiers. There's too many of them.
Bakın şöyle bir şey.
You don't seem to have any problems with killing zombies.
Tıklıyorsun. Sonra ekrana sürekli tıklıyorsun. Böyle kapıyı kırıyorsun. Bunlar ilerideki bölümlerde çok işinize yarayacak. Çünkü ileride altınlarla bir şey falan alacaksın. Bak bazıları böyle yapıyor. Bir de oyunda silahla başlayabiliyorsunuz. Ben kılıcı seçtim. Hiç çok da dublaj falan yapmayacağım.
Damn, this wasn't a part of the plan. There's a valve. Shut it down.
What happened?
You might have noticed that the ship isn't exactly ship-shape after all those experiments and fighting. There are power and pressure spikes everywhere.
Gönderin gelsin. Şunun yanında saldırı yapacağım. Bu güçlü saldırı. Kafasındaki yeah. Uzak dur. İşte bu ilk geldiğim yer. Ne işe yaradı ki benim ilk geldiğim yere geldiysem. He, şuradan gidecekmişim. Video on dakika, umarım on dakika olana kadar burayı bitiririm. Access Grant'ı hemen çek falan mı?
Now go up to me. There's an elevator. It works now. I've already hacked the door leading out.
Şuradan hemen cam basayım.
As soon as you get up here, we can move somewhere safe.
Medistation now healing process completed.
Canım sadece çok azaldı. Yani of, anlatmaya çalıştığım ben çok az vurdular ya, o yüzden canım çok azalmıştı. Hemen bitti o can. Yoksa sizi sürüyor böyle, sizi bir anda iyileştirmiyor. Küçük olan güçlü saldırı yapıyor. O genellikle.
Name is Met.
Burada bir yerde bitiyor bu.
Yes, I know. Follow me.
That's all you're gonna say?
Thanks for letting me out.
You're welcome.
Not safe here, so I suggest we get the hell out of here.
Diğer bölüm daha uzun diye hatırlıyorum. O yüzden hiç girmeyeceğim. Diğer bölümler on dakika falan olabilir. on beş dakika video da atmayacağım. Level up.
Bak. Choose your remedy. Silah çıksın. Primary ammo box. Bunu seçiyorum çünkü ileride A K'ye falan ihtiyacım olacak. Şu an benim sadece okum ve kılıcım var. Oku da daha almadım. Kullanamıyorum. Normalde aldım. Hadi. Sonra oyunun bir tane lobi gibi bir yeri de var. Gizli base.
Should be safe now. The soldiers are sure that this part of the ship is empty.
Buraya. Ha, Subnautica'daki suban giysisi. Subnautica şeye benziyor. Buradan hemen konuşmayacağım onunla. Dur dur, buna konuşmam lazım.
We'll talk. You, but according, it's a slow but visible process.
Abilities'e gireceğim.
Right now, yes. Your file says they've deactivated most of your functions.
Burada yetenekler var. Enemy çek, düşman çekmek.
I'll try to unlock one of the basic ones. Pick one. Your mental capacity should improve with time.
Devastation'da yere vuruyorsun. Çok güçlü oluyorsun.
When your mental level
Bu pull enemy düşmanları falan çekiyor ama.
of your abilities, you're more or less stable.
Ben pull Damage. Bu çok güçlü. Ranging. Save böyle güzel. İleride şuraya silahçı falan da gelecek. Şu an hiçbir şeyini gösteremem. Video yedi dakika olmuş. Daha videoyu uzatmaya falan çalışmayacağım. yedi dakika zaten kolayca. Çok kısa. Burada hemen konuşup onu devam edeceğim göreve. Bu görev üç dakika olmayacağına göre yeni videoya kadar durun, oyun ana menüsünde bunu yapmalıyım. Exit. Exit. Oraya geldiğinizde bütün datalar save oluyor. Neyse. Oyun ana menüsü böyle bir şey işte. Buradan play'e basıyorsunuz. New game. Bak buradan seçiyorsunuz Gunner. Jane. Bu yüzden Andre'yi sanırım bir, bir kere oyunu bitirmeniz gerekiyor. Bilmiyorum. Eğer oyunu sonradan yeniden başlamamı isterse Gunner'ı seçeceğim. Gunnar. Veya siz aranızda seçebilirsiniz. Oyunu yeniden başlarsam neyle oynayayım. Neyse. O zaman yeni videoya kadar görüşmek üzere.